Motor sıcaklığı yüz dereceyi geçti ama fan hala çalışmıyor mu? Bu durumda motor birkaç dakika içinde hararet yapabilir. Bu da silindir kapağı contasının yanmasına, hatta motor bloğunun çatlamasına kadar gidebilir. Motor çalıştıkça su pompası, soğutma sıvısını sürekli devre daim ettirir. Radyatör bu sıvının ısısını dışarı atar. Ancak araç rölantideyken veya düşük hızlarda ilerliyorsa, doğal hava akışı yeterli olmaz. İşte bu durumda fan devreye girer ve radyatör yüzeyine hava göndererek motor sıcaklığını ideal seviyede tutar. Fan, genellikle doksan iki derece veya doksan sekiz derece aralığında otomatik olarak çalışmaya başlar. Peki fan neden devreye girmez? En sık neden fan müşürü ısı sensörü arızasıdır. Sensör E C U'ya doğru sıcaklık verisini iletemezse fanı açmaz. Röle veya sigorta hattı da arızalı olabilir. Bu durumda fan motoruna akım gitmez. Bazı durumlarda fan motoru içinde rulman sıkışması veya kömür aşınması görülür. Ek olarak, soğutma sıvısının eksik olması veya sistemde hava bulunması sensörün hatalı ölçüm yapmasına yol açabilir. Daha teknik bilgiler için Mekaniğin Sırlarına abone ol.